Selam YouTube, ne haber, nasılsınız?
Evet.
Bugün sizlerle beraber Battlefield 1'de arkadaşlar ekiple beraber oynuyoruz. Şöyle ekip bir merhaba deyin.
Allah! Kaçın.
Merhabalar.
Aa. Oğlum dur, yumuşak mısın?
Lan be.
Ay, adamı gördüm. Oha.
Yumuşak mısın, sert misin, <laughs> sert mafya mısın?
Ne olduğum belli değil, kaçın. Ağzına.
Lan nereye doğacağız ya, dur. Şuradan bir silah değiştirelim.
La oğlum. Ahmet sen de mi öldün ya?
Şunu al, tamam.
Yok, çok yeşil. Ben adam görmem ki adamı.
Şuradan bir B'ye gidelim arkadaşlar. Abce neredesiniz ya? Ben sizi bulamadım. Lan adam
Ömer trenin yakın yerinde de o. Trenin olduğu yere <laughs> konuşabilsem.
trenin hemen yanındayım. <laughs> Şuradan bir bomba sallasak şöyle. Hop. Ulan bu adamlar ne oynuyor? Ananı satayım, kaç. Nereden sıkıyorlar oğlum? Ben bir şey göremiyorum ki.
Ben de hiçbir şey.
Aynı dertten müzdaribiz ya sanki. Allahu Ekber.
Adam yanıma gelmiş ya.
Çok çok yeşillik ya.
Abi burada sniper alıp yatacaksın en iyisi var ya.
Tabi tabi. Aynen.
Sniper'da tabi alabilirsek. <laughs>
Aynen. Aynen.
Aynen aynen. Bu kim ya? Dur.
Ağzına sıçıp çekiş lan.
Şuna heh, tamam.
Götten yedik.
Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın da. Ananı satayım, bombaya oturacağız. T'ye bas. Ya oğlum ya, bu adamlar nasıl oynuyor bu oyunu? Hayvan gibiler ya.
Özel harekat timi amına. Açın.
Kardeş ben şuraya bir yatayım, şöyle bir canımı bir toparlayayım. Ah. Geri geri kaçsak.
Oğlum.
Tamam tamam, şu an iyiyim iyiyim iyiyim. Şimdi bas. Bas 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 bas. Allah. Ananı satayım.
Ben bir silah aldım yanlışlıkla ama.
Woo! Adam taramalıyla gelir ama sniper'la bir adam gelir, içinden geçer işte öyle. Çekil oradan. Abi kaç.
Abi adam görmeden adam bizi nasıl vuruyor ben anlamıyorum ki burada ya.
Ben de onu anlamıyorum amca.
<laughs>
Ben şuraya çıkıp şimdi sniper'a yatacağım.
Evet ben de onu yapacağım. Ben de.
Çık hadi çık. Şuraya çık.
Ben de.
Çık. Çıkmıyor. Abi.
Ölme.
Ölme. <laughs> Lan oraya çıkacak bir yer yok mu?
Samet bomba.
Şuraya yatsak.
Patlayacak mı lan?
Tamam öldü. Var mı başka?
Allah. Şaka gibi.
Lan ne oldu? <laughs>
Adam bomba atıyor.
Abice şeye gelin bak. Adamlar C, B'yi ele geçiriyor. Gelin.
Evet, katılıyorum.
B.
Ben şuradan bir sıhhiye miydi benim şey? Havan.
Geldim B'ye.
Adamın amına koyayım, bekleyin. Bir durun la. Şaka gibi. Noob'lar Birliği. Kaçın. Bekle, ölme. Ölme. Olma. Adamlar B'yi ele alıyor.
Ahmet. Düşme ha.
Düşme. Düşme Ahmet.
Düşme, dönüşme. <laughs> Merak etme.
Önümde bir gerizekalıyı vurdular ama.
Ben şimdi şuraya geçeceğim. Sniper'a bir atacağım bunları var ya, of. Yer misin yemez misin? Mesela yani.
He he. He he he. Ha kardeş. Düşman askerini görmüyorum da kendi askerimi düşman zannediyorum ya ağzına.
Kardeş nereye attın sen o bombaları?
Gerizekalı.
Ben anlamadım ki. Adam boş yere bomba atıyor ya.
Ne yapalım ben yarak. Oğlum bombamız yok.
Naban be yarak. Ananı satayım. Adam var ya, uçak vurdun bomba var ya, havan topu, sahra topu. Ondan vurdu ya. Dur. Hadi.
Ağzına Samet, arkanda adam var, arkanda arkanda. Ölmüş zaten Samet.
Hadi.
Görmek oğlum.
Ya ekran çok beyaz ya. Abi şimdi buraya konuşlanacağız.
Samet sakın ölme. Ölme.
Gözümü aldı.
Ölme.
Ölme.
Geldim.
Samet amca bir konuş ya.
Amına koyayım. Kafanın amına koyayım diye.
Öldün lan. Öldün mü lan?
Öldü. Adam 4 kişi gelmiş oğlum. İkisini aldım. İkisi beni yedi ama.
Go.
B'ye geliyorlar. B'de de on Ömer.
Lan adam sisin.
Adamlar
Aha tamam, doğdum. Doğdum doğdum doğdum. Uf.
adamlar köpek gibi la.
Adamın var ya ağzının ortasına attım. Tak şunu ha. Tamam tamam tamam. Abi hayır ya.
Hayır sen bana bir yol aç hele.
Dur, neredesiniz?
Ağzına.
B'de miydiniz siz? Lan ne gülesin? B'de mi? B'de mi?
Ömer dur.
Leziz.
Videodayız diye pek.
Devam.
Arkadaş ben şu havanı nereye koyacağım ki ya?
Ne havanı lan?
Abi.
Bas!
Bas!
What is this man?
Vermek yerim.
What the fuck are you here?
Vermek yerim.
Adamın amına koyayım.
Yürü lan.
Havanla adam öldürüyorum dur.
Geliyor. Aman aman aman. Güzel.
Kaç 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 kaç.
<laughs>
Aa ölüyorum. Aha adam arkada.
Ağlayacağım şimdi ya. Adamın bir canı var, beni öldürdü ya.
Ne oldu la?
Bak adamın bir canı var, bir canı. Kurşun <laughs> yanından sıyırsa tükürsen ölecek. Beni öldürdü ya.
Aman beni oyundan attı.
Allah çarpsın gezmekten başka bir şey yapamıyorum lan.
<laughs>
Oğlum beni niye oyundan attı lan bu?
Geldin geldin. Lan Messi neredesin oğlum sen, salak mısın? Ne yapıyorsun burada ya? Hop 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 hop.
Oyunda havan kullanmak yasak mıydı ki la acaba?
Yasaktı, yasaktı.
Beni banladılar. <laughs> Adamın 3 tane adamı havanla öldürdüm, beni oyundan attılar.
Ya.
Ben daha gelemiyorum.
<laughs> Giremiyor mu?
Yok, oradan banladılar beni. <laughs>
Ya yalan konuşma ya.
Vallahi gelemiyorum lan.
Giremez bir daha.
E ne yapacak?
Aha.
Çıkacağız. Videoya baştan başlayacağız başka bölümde.
Allah'ım.